Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir konuyla konuşacağım. Arkadaşlar, 2025-2026 yılında Redmi Note 11s alınır mı PUBG için? Bugün onu konuşacağız sizden. Şimdi bir oyuna geçelim. Bir konuşalım. Nasıl, iyi mi, kötü mü? Onu konuşacağız. Arkadaşlar, 2025 yılında Redmi Note 11s alacaksınız. Yüksek GB alacaksınız. Yani 256, 60'lar filandı. Şimdi PUBG için de nasıl? PUBG için alınır mı, alınmaz mı onu söyleyeceğim. Şimdi herkes diyecek ki sen bilmiyorsun özellikle. Bilmeme zaten gerek yok. Da oyundaki sesleri kısalım. Biraz kötü oynayacağım. Çünkü internet çok iyi çekmiyor. Ve sesleri kapatacağım. Hadi geçelim. Arkadaşlar, <clears throat> Redmi Note 11s PUBG için alınır mı? Bugün bu soruyu cevaplayacağım. Arkadaşlar, alınır mı? Alınmaz. Çünkü bu telefon süper gücü olmasaydı bu telefon normalde 45 FPS. Yani bakın 45 FPS ama süper gücüyle 60 FPS oluyor. Kötülüklerini söylüyorum. Ekran kaydedicide aldığınız zaman oyunun ortasında kasmaya başlıyor. Donmaya başlıyor. Telefona bir şey yüklemeye gelmiyor. O kötülükler var. Bir de yani eğer güzel oynamak istiyorsanız 60 FPS ya da 90 FPS istiyorsanız Redmi'nin başka telefonlarını da alabilirsiniz. Ama 2025 yılında Redmi Note 11s alınmaz. Çünkü hem 45 FPS hem de donuyor. Yani donmasa okeyim de aga. Ben bu oyunda <laughs> tabletten telefona geçince baya bir kötü. Çünkü uzak mesafe değil. Yakın mesafe. Öldüğümden alışamadım. <clears throat> Cihaz nasıl? Aslında cihaz güzel. Ama iyi kullandığınızda telefonu hiçbir şey. Mesela videolarda bakın. Videolarda alın bak. Yani fotoğraf kaydedicide falan alınır bu telefon. Niye? Çünkü video kayıtlarında güzel ama oyunlarda biraz kötü. Bazı oyunlar biliyorum. Lan ne? Yani PUBG için alınmaz ama. PUBG için alınır. O da süper gücü sayesinde. Yani süper gücü kasma donma çok olmaz. Ama size tavsiyem 256 GB. Paranız çoksa alın aga. Ben şu an bana inşallah alırsa Redmi Tab 2 alacağım. Redmi Tab 2. Çünkü o da Redmi. Ama o Redmi benim hoşuma gidiyor. Bak mesela ben ortasında giydiğim zaman bu oyunu, oyun ortasında kasmaya başlıyor nedense. Ben de anlamadım. İşte.
Hassasiyet geldiğimizde jiroskop açılıyor. Her zamanki olan şey zaten. Jiroskopsuz olmaz. Jiroskopsuz kötü mü kötü. Çünkü jiroskopa alışınca daha bırakamıyorsunuz. Zaten ben bu telefonla çekiyorum videoları şu anlık. İnşallah tableti alırsam tabletin artık video gelecek. Bunu ne yapacağım diye soracaksınız. Bisikletle video çekeceğim. Tableti alır almaz tabletin videosunu çekeceğim. Bir de hani oynamaya başlayacağım tablette zaten. Tableti bir alayım. Bir yapayım. Kendi hesabıma bağlanayım. PUBG'de zaten PUBG bundan sileceğim. Çok kasıyor. Şimdi Redmi'de temiz olduğu zaman ilk aldığımızda ne yaparız? Arkadaşlar ilk aldığımızda ben de bilmiyorum. Ama PUBG oynamayı istiyorsanız güzel bir akıcı şekilde. Şöyle yapın. Oyuna resim yüklemeyin. Bende çok resim var. Şu babamın hesabına bağlı olduğu için. Ananı. Çok resim çektim. Yani bisikletten, kendi fotoğrafımı. Yani çok fotoğraf var telefonda. O yüzden çok kastıyor bunlar. Ben bir kere sildim bunları kalıcı olarak ama ondan sonra telefon bir rahatlamaya girdi. Ondan sonra güzel oynamaya başladım. Gene yüklendi bu fotoğraflar. Uf, ne oynadım be? Ama bu telefonla güzel oynansın. Çünkü hem küçük hem de iyi. iPhone'da tek sıkıntı şu, şarj çok iyi. Çok bitiyor. Hemen bitmesinin sıkıntısı var değil mi? Ananı bak mesela bunlarda nişan yardımı çok sıkıntılı. Nişan yardımı bak şu an kısıyor değil mi? Nişan yardımını açıyorum. Çünkü abi. Eskiden 15 FPS oynuyorken şu an Asus'tasına geçtim ve Asus'tasında daha kolay oluyor. Redmi Note 10, Redmi'nin hangi telefonu? Arkadaşlar Redmi alacaksınız. En son çıkarttığı telefonu alacaksınız. Ananın işte bunlarda böyle sıkıntı var. Yani Redmi alınacaksa video için alın. Çünkü fotoğraf çekerken falan çok iyi oluyor. Telefonu hemen APK bir şey dediğinizde telefon cıvıtmaya başlıyor. Bundan sonra bunun yenileme hızı 60, bir de 90. Ben 90'a alırım zaten. PUBG için alınır mı? Aga, alacaksanız başka oyunlar için alın. Minecraft. Bilmiyorum. Tüm oyunlar için. Ama PUBG'de 45 FPS veriyor. Kasıyor mu? Kasıyor. Şimdi video kaydında kasmaya var. Ama ben şöyle bir şey diyeyim. Şimdi Redmi'nin alacaksam telefonunu Poco'yu alırım. Çünkü o Xiaomi, Redmi bir de Poco. Poco Pad alacaktım ama vazgeçtim ondan da. Benim size tercihim şöyle bir şey olacak. Poco'yu alın aga. Telefon PUBG çok iyi. Poco X7 Pro. Paranız durumunuz durumla alakam. Paranız çoksa. Allah Allah, ben para biriktiriyorum şu an tablet için de. Ananın bomba gibinin. Ananı tavayla vurayım. Ananın göt. Aga işte böyle sıkıntılar var bu Redmi'nin de ya. Redmi gerçekten kasıyor aga. Bir de 11S ya. 12 11 Pro nasıl diyeceksiniz? Ben ne bileyim oğlum, ben Pro kullanmadım ki bundan hiç. Ben Pro bile kullanmadım ama. Bak mesela bak. Ama bu telefonla PUBG oynarsanız 60 FPS almak için süper akıcı alırsınız. Yani akıcıda bakın şimdi akıcıda 45 FPS'ı geliyor. Bak şu an oyun kasıyor. Size belki öyle gelmez ama bizi böyle maçlara girerken mesela maçlarda oyun cıvıtmaya başlıyor. Lan bu lan maçlarda bayağı bir kasıyor bu oyun. Çünkü maçın ortasında çok kasmaya başlıyor. Livix'te daha sıkıntılı. Çünkü ben bu sorunu yaşadığımdan dolayı sinir oluyorum. Babamın yanında bile bağırıyorum ama. Ama telefon alırsam Poco X7 Pro alacağım gibi. Ama ilk bir tableti alalım. Tableti zaten alır almaz bu telefondan videosunu çekeceğiz. Yani açılım kutu falan işte ama. Kendi hesabımı bağlayacağım zaten. Çünkü PUBG telefonu sileceğim. CapCut. Zaten tüm videoları CapCut'tan paylaşıyorum değil mi? CapCut'tan paylaşacaksam bunda CapCut var sadece. Başka bir YouTube <laughs> Plus'ta. Aşağı bu arada <clears throat> aşağı size bir video paylaştım iPhone teması. Daha şu an nasıl yapılır dedim. Aşağı o çentin yani siyah olan şeyin APK'sını indirmenize gerek yok. Onun ismini yazın. Google Play'da zaten var. Sadece ismi değişilmiş. Ben yanlış bilmişim. Siz onun APK'sını indirmeyin. iOS 16'nın indir sadece o kadar. Bak işte bu telefonun sıkıntıları bu. Çok tek atlıyor kendini. Dengeli şu an aldım. Bak bak. O donmayı göreceksiniz şimdi.
HD şimdi birazdan açıp telefon sağlayacak. Baksana ya, gitmiyor. Lan merminin Redmi ne işin abi? <laughs> Ha şu Redmi. Bak yine video diyeceğim. Şimdi kızacaksınız. Redmi yani oyunu YouTube'ları çekebilmek için, videoları çekebilmek için alabilirsiniz. Başka bir telefon için asla bir alımı. Poco X7 ne için almalısınız? Bakın Poco, PUBG, Redmi video, YouTube videoları ve başka oyunlar. Şimdi PUBG'de bu oyun çok kasmaya başlıyor. Hatta bir tane Samsung diye telefon var. Hani böyle eski telefonla benzeyen var ya. Adam bir dansa giriyor amına. 120 FPS çıkıyor telefon. Yani 15 FPS oynuyorum eskiden de. Zaten bilirsiniz benim eski ilk video çekmeye başladığımda 15'ti. Ondan sonra 45 60 oldu. Yani süper akıcı sayesıyla. Anladım hemen. Şimdi diyeceksiniz sen niye götürüyorsun telefonunu böyle? Oğlum. Bak mesela bak bak. Siz ya rağmen ne diyor anlamam. Mesela şu an telefon anası ağladı bile. 30 FPS alıyor. Şimdi bakın süper akıcı 60, akıcı 45, dengeli 45, HD 60. Değil 30. Ne olmuş? Oğlum böyle de oynuyorum he. Oğlum benim nasıl oynayacağım belli olmaz. O zaman başka bir videoda görüşürüz. Bye bye. Şimdi diyeceksiniz niye böyle kötülüyorsun? Kötülemiyorum. Ben sadece söyledim o kadar. Bay bay yani almalısınız. Evet almalısınız. Durumunuz çok değilse. Bu telefon kaç onu bilmiyorum. Babamın eski telefonu olduğu için. Hadi bay bay.